Evet.
Böyle altımıza doğru aslında.
Evet, evet.
AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Kongresi'nde yaşanan çirkin saldırı sonrası soluğu T V otuz beş kanalında aldı. Muhabir arkadaşlarımızdan olan Tenzile Aşçı'ya geçmiş olsun dileklerini ileten Sürekli, konuya dair sert açıklamalarda bulundu.
Yapılan bu saldırıyı şiddetli bir şekilde kınıyoruz. E, kabul edilemez. E, bu olayı e, süreci de takip ediyoruz. E, bütün bu saldırıya uğrayan gazeteci arkadaşlarımızla birebir dün görüştük. Kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Bugün de burada özellikle e, bu saldırıda en çok e, sıkıntıyı yaşayan Yusuf Tomruk ve Tenzile kardeşlerimiz, e, Ege Postası, e, Kanal, e, Kanal otuz beş televizyonuna bağlı çalışanlar olduğu için özellikle burada gelip e, tekrar kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi e, iletmek istedik. Gençlik Kolları İl Başkanımız Eyüp Kadir İnan ve Tanıtım ve Medya Başkanımız Dilaver Kişili ile birlikte buraya geldik. E, bu süreçte e, faillerin e, en kısa sürede e, en ağır cezaya çarptırılarak e, bunun bir daha tekrarlanmamasının önüne geçilmesini istiyoruz. Sürecin takipçisiyiz. Şiddeti hiçbir alanda kabul etmemiz mümkün değil. Ancak e, görevini, kutsal e, basın mesleğini icra eden, orada zor şartlar altında görevlerini yapan e, basın mensuplarına bu saldırıyı kesinlikle kabul etmemiz mümkün değil. Tekrar yüksek sesle kınıyoruz. E, bir daha tekrarlanmamasını temenni ediyoruz. E, ve burada da ilgililerin, e, bu olayın içerisinde yer alan e, siyasi parti e, mensuplarının, onların e, e, yetkililerinin de daha duyarlı davranmasını İzmir kamuoyu adına, İzmir'de siyaset yapan bir il başkanı olarak temenni ediyorum.
Sürekli öte yandan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Deniz Yücel'in olaya dair basın arada kalmıştır yorumunu da değerlendirdi.
Ama kabul edilemez, yani olayı e, geçiştirme anlamına gelir. Kabul etmemiz mümkün değildir. Arkadaşlardan dinledik e, olayı, hepsi altısıyla da konuştuk. Bizzat basın mensupları hedef alınmış. Hatta Tenzile kardeşimizin telefonu da e, kaybolmuş, alınmış, e, gasp edilmiş, gasp iddiası var. Bu konuda yargı boyutu e, ilerliyor. E, çok vahim iddialar bunlar. Tabii bunları yetkili makamlar soruşturacaklardır ama geçiştirmemek lazım.
Çirkin saldırının bir daha hiçbir mecrada tekrarlanmaması için sürekli ilgili makamların özrü gerekiyor. Özürler gelmedikçe bu olayların tekrarlanması kaçınılmaz ve biz bunun karşısındayız açıklamasında bulundu. AK Parti İzmir İl Gençlik Kolları Başkanı Eyüp Kadir İnansa basın mensuplarının her zaman yanında duracaklarını belirtti.
Basın temel hak ve özgürlüklerimizin ve haklarımızın bam telidir. Bu bam teline karşı oluşacak her türlü tavrın bizler AK Parti Gençlik Kolları ailesi olarak tam manasıyla karşısındayız.
Ve tüm e, özverili çalışan basın çalışanlarımızın da tam anlamıyla yanındayız. İzmir İl Gençlik Kolları olarak ve İzmir İl Gençlik Kolu Başkanı olarak bu olayın yaşanmasından ben de üzüntü duydum. Keşke böyle bir olay yaşanmasaydı. Ee, biz de esefle, şiddetle bu olayı kınıyoruz. Kongreler geleceği vaat eder, geleceği ümit eder. Gençlik Kolları kongrelerinde böyle olayların yaşa- yaşanması da ayrı bir üzücü olay oldu. Ee, bir kez daha kınıyorum. Tüm basın çalışanlarımıza geçmiş olsun temennilerimi iletiyorum.
Yani. Yıksalar daha kötü olacaktı yani.
Evet.
Öyle garip bir durum var. Yani tabii şakayla karışık bunlar tabii de. Onlar da tabii üzülmüşler.